Babatorik.
Herkese merhabalar. Fransa Lig 1'de Lille kendi evinde Nice ile karşılaşacak. Lille şu anda 3. sıradalar. 35 puan toplayabildiler. Nice ise, rakibi Nice ise 18. sırada ve 17 puan toplayabildi. Aslında geçtiğimiz hafta Lille için çok önemliydi. Bir önceki rakibi, bir üstteki rakibi Paris Saint-Germain deplasmanından beraberlikle ayrılmayı başardı. Nice ise kendi evinde Valenciennes'i 2-0'la geçti. Fakat genelde iki takımın performanslarına, iç saha ve dış saha performanslarına baktığımızda Lille kendi evinde özellikle güçlü bir takım. Mesela ondan bir önceki haftada Lyon'u 2-0'la geçmeyi başarmışlardı. Ama Nice ise daha kötü bir performans gösteriyor deplasmanlarda. Ben bu nedenle Lille'in kazanacağını düşünüyorum. Alt üst bahsinde ise Fransa Ligi özellikle 2 haftadır çok fazla gollü olmuyor. Hiçbir maç 4 golden fazla olmadığı için ben çok rahatlıkla alt oynanabilir diyorum.
Babatorik.